Yani inan kardeşim. Yürü diyorum ben. Kadına bana bakma.
Hakkında şikayet var.
Yürü kardeşim.
Yürü be!
O ne ya?
Affedersin kardeş be. Uf!
Ha Şaban!
Ökkeş!
Aslanım!
Tekmil versene lan!
Tamam! Sekizinci motorlu topçu alayı, ikinci tabur, ikinci bölük, üçüncü takım, birinci manga, teftişiniz hazırdır komutanım.
Günaydın arkadaşlar!
Sağ ol!
Nasılsınız?
Sağ ol!
Afiyet olsun inşallah!
Sağ ol!
Çoluk çocuk iyiler mi?
Sağ ol!
Ulan!
Uydurma eşol eşek!
Ya o yabancı değil, benim kardeşimdir o.
Öyle mi?
Tabii ya.
Ah canım, gel öpeyim, maşallah.
Ya hadi bakalım, ne duruyorsunuz? Dağılın arkadaşlar, dağılın ya! Allah Allah! Bak, Oya denen kıza yan gözle bakarsan, arkadaş demem, kardeş demem, vururum ha!
Evin öbür kızına da asılmak yok ha!
Biz ne bok yiyeceğiz?
Evin hizmetçisiyle geçinir gidersin. <laughs>
Olmaz be! Ya hizmetçi altmış yaşındaysa? Bulamadın mı kazıklayacak adam? Hıyar!
Baskılı oynuyorlar. Ali Kemal orta bayrağın dibinden aldı, Duvar Ahmet'e verdi. Duvar Ahmet'in pası İsa'da. İsa Hasan'a verdi. Hasan sol at yerinde. Önder'le paslaşıyorlar. Orta çizgi üzerinde de. Yine Duvar Ahmet'e. Duvar Ahmet Ali Kemal'e verdi. Ali Kemal Kanaryaların akınını tazeliyor. Sağ açıktan gidiyor. Duvar Ahmet ortada. Duvar Ahmet bomboş. Verdi Ali Kemal. Duvar Ahmet savaşı geçti. Timuçin'i geçti. Nihat'ı geçti. Duvar Ahmet şut! Gol!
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 Gol! Yaşasın gol!
Kanaryaların golünü attı.
Aa, gol!
Şampiyonluk yolunda bir sıfır galip.
Biz çıkıyoruz kızım.
Nasılsın sevgilim?
Aman oğlum ben...
Şşt, damat oğlum, kendine gel oğlum, kendine gel.
Affedersiniz. Sevim zannettim de...
Aman!
Az kalsın daha fena şeyler oluyor.
Damat, bir kaza çıkartmadan kendine daha iyi bir gözlük al oğlum.
En iyisi bu. Daha büyük numarası yok ki. Sevim nerede?
Hoş geldin sevgilim.
Hoş bulduk.
Bize damat müsaade. Akşama görüşürüz evladım.
Adana, Adana al elini, al, al, anne.
Alo?
Bana bak kıl kuyruk, beni iyi dinle. Ben Fatsali Osman.
Pastacı Osman'mış. Kim bu herif ya?
Sakın Fatsalı Osman olmasın.
Pastacı mısın sen? He?
Salıyım ya, nasıl da bildin?
Bilir tabii.
Pastacıymış. <laughs> Ee ne istiyorsun?
Ha, iki saat müsaade, defol git buradan. Ben rekabete gelemem ula.
Ne rekabet ulan? Ben burada pastacı dükkanı filan açacak değilim. Kalbini ferah tut. İşletmişler seni. Hadi eyvallah, hıyar.
Özür dilerim, hep benim yüzümden oldu.
Abla, bir dakika, locada şeyinizi unuttunuz.
Sağ ol. Teşekkür ederim. Üstünüze afiyet nezdeyim de, hep mendil taşırım.
Aman ne adi, ben böyle şey kullanmam.
Kullanmaz mısın?
Hı? Benden şüpheleniyor musun yoksa?
Ne münasebet! Lastiği kopabilir. Benim de bir gün plajda mayomun lastiği kopmuştu da... Şey, affedersin, bütün her şeyim... dolaşıyordu.
Benim değil diyorum.
Değil mi?
Benimki yerinde duruyor. İnanmazsan...
Ay, bana bir şeyler oluyor. Fena oluyorum galiba.